Kranioplasti geçirilmiş kafa travmaları sonrası veyahut da beyin operasyonları sonrasında kafatası kemiğinin defektleri sonrası ortaya çıkan bir tablodur. Biz kafatası kemikleri defektlerinde çeşitli defekt kapatma yöntemlerini uyguluyorduk. En son ki şu anda uyguladığımız yöntem üç D yazılımlı P I C implant teknolojisi. İmplant e, teknolojisinin diğer kranioplasti uygulamalarına göre üstünlükleri konunun kalınlığına, girinti çıkıntılarına birebir milimetrik boyutta uygun olması, soğuk ve sıcaktan, dış etkenlerden etkileniyor olmaması, X-ray veyahut da herhangi bir manyetik e, M R tomografiye girildiğinde etkileşiminin olmaması, operasyon sürecinin diğer implant teknolojilerine göre daha kısa sürede ortaya çıkması ve ameliyattan sonra hastamızın beş altı gün sonra günlük sosyal hayatına rahatlıkla geri dönmesini sağlayan bir e, materyal ve cerrahi uygulama tekniğidir.